Şöyle göstereyim Hüseyin'e. Hüseyin de Slovakya'da çalışıyor.
Evet, doğru.
Buradan. O da yine böyle bir vize mağduru daha öncesinde ama o Slovakya'ya gitmiş, başarmış gitmeyi.
Yani dolandırılmışız yani öyle.
Biz hepimiz dolandırıldık yani, bir dolandırıldık. Ama tavsiye ediyor musun peki buradan Türkiye'den ve Azerbaycan'daki kardeşler hani oraya gidip çalışmalarını?
Tabii tavsiye ediyorum. Çok iyi.
Yani mesela
İnşallah yani ilk başta zorluklar falan yaşıyorsun da yani
alışınca rahatlıyorsunuz.
ha, alışınca sıkıntılar zaman zaman geliyor.
Hüseyin de gene benim gibi bir dolandırılma mağduru en başında ama o gitmeyi bir şekilde başarmış. İnşallah ben de başarırım gitmeyi bir şekilde. <laughs> Ondan sonra konular hep aynı. Size geçen gün Andre'yi anlattım biliyorsunuz.
Bir meşhur film var ya, dizi var ya, orada bir şey söylemiş ya, diyor sonunu düşünen kahraman olamaz.
Ne? Sonunu aynen. Ben de öyle gidiyorum şu anda. Sonunu diyorum düşünen kahraman olamaz.
Gerçek.
Ondan sonra vallahi bilmiyorum ya işte biz de geldik. Aynı muhabbetleri biz de yaşadık. Yani hep dertler aynı. Hep bir şekilde hani hemşere hemşeresini gurbette. Hep onları yaşıyoruz. İşte Andrei var, sana anlattım. Rus kardeşimiz. Onu da o şekilde dolandırmışlar. Adam Rus ülkesine gidemiyor. Askere gideceğim diye geldi.
Benim en az 20'den fazla, 20'den fazla 20 arkadaşım, en az 20 arkadaşım var ya. Herkes dolandırılmayla gitmiş.
Hep.
Yani bazıları gitmemişti ama bazıları gitmiş.
Evet. Şimdi şunu söyleyeyim.
Yani zaman zaman düzelir.
Sosyal medyada işte ben sizi Almanya'ya getirmenin sırlarını biliyorum. Ben size Avrupa'da vize almanın sırlarını biliyorum. Size şöyle izin alacağız. Size böyle izin alacağız.
Biliyordu ama bize yapmıyorlar.
Ha.
<laughs>
Arkadaşlar %90'ı dolandırıcı. Bakın %90'ı dolandırıcı. Kendini bir şekilde oraya atmış. Yok danışmanlık ücret adı altında sizden 100 dolarlar, 500 dolarlar istiyorlar. Yok evrak düzeltme muhabbetine sizden 300, 500, 2000, 3000, 5000 eurolar istiyorlar. Bunların hepsi dolandırıcı arkadaşlar. %90'ı size böyle pasaportlar gösterecekler. İşte bakın ben aldım pasaportu bu. İşte bakın bu oturum kartı. İşte ben Türkiye'deki adamı aldım.
Ama aslında 5 kişiden birine almış onu.
Ha aslında 5 kişiden biri aynen. Çünkü o da niye? Orada çalışılacak firma bir kişi istiyor. O 5 kişinin de alıyor. Ha bak diyor bu firma diyor çalışacağım diyor. Senin adına sahte size böyle PDF'ler gönderecekler. Bakın çalışma davetim geldi falan. Hep aynı muhabbetler. Muhabbetler hep aynı. Hüseyin'in de bu arada TikTok kanalı var. Senin de TikTok'tan takip etmek istiyorsanız koy, etiketleyeyim mi? TikTok kanalı.
Olur abi, olur.
Ben şuraya bir yere Hüseyin'in TikTok kanalını koyuyorum. Oradan takip edin. Kendisi Slovakya'da, Avustralya falan geziyor Avrupa'da. Orada görseller paylaşıyor. Oradan takip edin kendisini. Oradan da ulaşabilirsiniz. Süheyda ile eve gidiyoruz. Şurada bir su sayacı gördük. Yalnız ne yazmışlar? Okuyayım size. Bura zibil atanın var yokuna lanet. Yani buraya çöp atanın gelmişini geçmişini diyor yani, anladın mı? <laughs> Böyle bir durumda.
Bir tane havlu aldı.
İki.
Bana babam iyi bakıyor.
Ben
Bana babam...
Kızım ben, sen kendi başının çaresine bakacı. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben babamla yüzeceğim, sen de tek yüzeceksin.
Evet, biz kızımla yüzeceğiz, annesiyle yüzmeyeceğiz. <laughs>
Annem de tek yüzecek arkadaşlar.
Saygıdeğer arkadaşlarım, bugün de denize gidiyoruz. Sevgili izleyenler.
arkadaşlar bunu izlemeyin, like etmeyin.
Niye?
Bu çok kötü.
<laughs> Ona havlu almadım. Şimdi Sarı Gelin'i dinledik, karnımız acıktı. Rıfat kardeşim geldi, biz de böyle Başkent Restoran diye bir yere geldik. Şimdi burada yemek yiyeceğiz. Bakalım neler var, neler yok. Başkent Restoran. Rıfat öve öve bitiremedi. Abi şöyle iyi yemeği, böyle iyi. Evde bize Sarı Gelin'i çaldı kemandan. Şimdi de buraya getirdi. Şimdi böyle bir menü aldık. Ben bir dakika menüyü de size göstereceğim bir dakika. Şöyle menümüz şu. Burada böyle bir yerdeyiz. Bu da menümüz. Şöyle menümüz var. Güzel. Şöyle göstereyim. Çiğ köfte var yine. Ondan sonra sigara böreği. Burada işte terevez buketi falan, burada mezeler. Burada işte galyan altılar diyorlar. Meze. Bu da sıcak meze grubu. Yani isti galyan altılar. Salatalar böyle. Ondan sonra Azerbaycan mutfağından yemekler. Bu şekilde göstereyim. Şöyle. Ondan sonra dünya mutfağı demiş. Köri soslu tavuk.
Bu nedir? Yemeğin açıklamasında veriblər ki.
Fajito. Ondan sonra julienne.
Bundan istiyorum.
Monastır, spagetti, bolognese demiş. Fried rice.
Anladım.
Ondan sonra noodle. Penne arrabbiata var. Dur bakalım. Mangalda kebaplar demiş. Tike kebap var böyle 200 gramı 10 manat demiş. Antrikot var. Tavuk lülesi var. Yani tavuk şiş lülesi derken. Adana kebap var. Şu şekilde.
Başka şeydir. Bu ət salatı.
Burada tender kebapları var.
Ət salatı.
Fast food. Şöyle menüyü göstereyim.
Gözələm.
Böyle bir yere geldik. Neresi burası?
Başkent.
Başkent Kebap falan. Restoran. Bakalım biz de şimdi yiyeceğiz.
İçini çıxardırlar.
Bize evde keman ne diyorlardı? Keman konserti mi diyorlardı?
Keman konseri.
Ha, verdi. Ondan sonra karnımız acıktı, buraya getirdi. Ha, ulan var ya.
Şimdi de
Rıfat az çakal değilsin ha. Bak böyle çocuk menüleri de varmış. Böyle de döner var. Gene ben size buradan böyle göstereyim. Fiyatları da görün.
mini burger.
Nerede?
Bak mini burger.
Ha, çocuklar için falan.
Kartofeli çocuklar için aynen.
Evet.
Meyve şiresi, meyve suyu.
Yani fiyatlar uygun, pahalı değil.
Ayten.
Tabi Azerbaycan şartlarına göre nasıl olur bilmiyorum.
Uşaq menüsü də var, bebo. Uşaq menüsü də var. Bax.
Yani Rabbim herkese yemeği nasip etsin.
Bax.
O seçib yeməyini.
Şimdi ben biraz bakayım menüye.
Nə?
Kendi yiyeceklerimizi falan bir ayıralım burada.
Məzələnmə. Burunu yesin də yəni.
Sonra açacağız. Ah, Ayten'im sen ne yiyeceksin?
Çiğ köfte yiyeceğim.
Ha.
Çiğ köftə neçə qram?
Başka?
Ortaya söyleyək də çiğ köftəni.
Onda 10 manatlıqda nə qədər idi?
Dur bakalım, biz bir menü ayarlayalım.
Bəs eləyər?
Açarız. Şimdi şunu da söylemek istiyorum, hazır buraya gelmişken Azerbaycan'a gelen, Türkiye'den veya yurt dışına gelen kardeşlerim, burada Nerimanov bölgesinde bu başkent restoranda hani Azerbaycan yemeklerini merak ediyorsanız, ben de buraya ilk defa geliyorum.
İzkimcə.
Yemeklerini merak ediyorsanız aşkım bir dakika dur, elini çek. Burada bakın bütün Azerbaycan'a özel, yani Azerbaycan mutfağına özel yemekler var.
Ver mənə bir dənə deyəsən. Sən mən seçirəm.
Şöyle göstereyim.
Beni de çek.
Ah, seni de çektim. Tamam, burayı göstereyim. Bakın burada şireli dana, kuzu nar kavurması.
Kuzu səbəti. Ayten. Kuzu səbəti 75 manat.
Fiyatlarını da burada görüyorsunuz.
Qoyaq ortaya.
Şöyle.
Abi kuzu sepeti yeri mi?
Şöyle. Şöyle. Evet, şimdi biz yemeklerimizi söyledik güzelce. İşte ben antrikot söyledim. Söyledim de söyledim.
Bax baba, baba, bax skripka. Kemal.
Aa bak keman. Çalıyorlar, insanlar seviyorlar. Neyse işte yani böyle şimdi geldik, yemeğimizi falan yiyeceğiz. Ondan sonra inşallah. Ben şimdi dışarı çıkacağım sigara içmeye. Burada bulunduğumuz yerde sigara içilmiyor bölümde. O yüzden bir sigara içeceğim. Sonrasında geliriz. O zamana kadar da yemekler de hazır olur. Geliriz yavaş yavaş yemeğimizi falan yeriz. Ben yemekleri yedikçe de gösteririm size. Böyle bakalım bugün bu şekilde geçireceğiz. Yani buradayız. Yemek yedikten sonra bir şey yapmayız. Evlere de alacağız. Ama Sarı Gelin'i nasıl çaldı kardeşim? Nasıl çaldın? Anlat bakayım Sarı Gelin'i.
Əfsanə.
Çok iyi çaldı.
Öğrenci güzel güzel. Ne kadar zamanda öğrendin? Çalma.
4 ay.
4 ayda keman çalmaya başladı. Daha yeni yani.
Ama güzel. Hoşuma gitti. Sevdi. Emrullah bunu sevdi. Şimdi şöyle bir İskender'imiz geldi.
Yo, onlar qıtılıyır, doyacaq, yemeyecek sonra.
Şurada İskender'i göstereyim. Şimdi İskender'in yoğurdunu getirdiler.
Hə, düz deyir, doyacaq.
Burada bizdekinden farklı olarak yoğurdu bu şekilde dışarıda veriyorlar.
Geliyor, geliyor, şimdi geliyor.
Bu da İskender'imiz.
Doyma. Önce güzelce karnını yemeğinle doyur. Sonra deyirsən ki, bir damcı yersen deyirsən qaldı.
Et dönerden olarak şimdi tek tek gelen yemekleri göstereceğim. Burada servisle beraber bu şekilde pide de getiriyorlar.
Olsam yaxşıdır, sırf
Taze pide, güzel. Ondan sonra biz içecek olarak kola, fanta, ayran şey söyledik. Burada alkol yok değil mi? Alkollü içecekler.
Alkol yok abi.
Alkol yok. Alkolsüz mekan.
Sigara, alkol.
Sigara içilebiliyorsunuz. Sigara içilebilen bölüm var. Yani ailevi ortam. Güzel, nezih bir yer.
Abi Türkiye'de vardır ya başkent.
Bakalım gelen yemekleri.
Zaten bu Türkiye'nin filialı.
Öyle mi?
Başkent tabii.
Bilmiyorum ben.
Türkiye'nin.
Allah Allah.
Aynen.
Bakacağım. Bakacağız. Bir gelsinler bakalım. Tek tek görelim.
Haricinde.
Şimdi biz bir de çiğ köfte söyledik kendimize. 500 gram. O da çiğ köfte burada yeşilli. Ondan sonra içine turşu, domates, limon. Ondan sonra yok. Şu anlık yok.
Yeməklərimiz.
Sağ olasın. Bu şekilde bakın sosu. Ondan sonra yeşilliği. Burada pidesi, domatesi, turşusu, limonu.
Köfte vereyim mi?
Yani şöyle göstereyim şurada.
Niye? Yiyebilirsin.
Burada çiğ köftemiz. Bu yarım kilo. Bakacağız nasıl, güzel mi? Bu arada yemekleri falan yiyince hakikaten samimi olarak söyleyeceğim. Yani güzel ya da değil. Bir şey soracağım. Sen İskender'i yiyorsun.
Abi çok güzel.
Nasıl, güzel mi? Hakikaten mi?
Allah. Abi bir tane tadına bak ya.
Ya sen çünkü Türkiye'de de yedin biliyorsun yani.
Güzel.
Tamam. Şimdi ben de yemeklerim gelsin yavaş yavaş yiyeyim, buradan tekrar sizlere göstereceğim. Şimdi şöyle bir Ayten şireli, bu şireli ne etiydi?
Düyüsü sana yoxdur, düyü də var içində.
Mal eti mi?
Ha, o, nənə iyiydi
Şirəli.
Şireli böyle kendine söyledi.
olmuyor.
Süheyda da kendine her zamanki gibi bir nugget söyledi şöyle.
Yo, şirəsi elə istədiyim kimi deyil. Belə deyil.
Ye tadına bak.
Çok sulu değil mi? Şu şekilde olsun, bir yiyelim ama güzel. Ben görüntüsünü sevdim, güzel.
Bildiğin nənə elədiği yeməkdir, Ayten.
Öyle. Ben de şimdi kendime dürüm yapıyorum böyle çiğ köfteden. Bu şekilde yiyoruz. En sonunda yiyeceğiz. Size hesabı da göstereceğiz. Şöyle kıymalı pide söylemiştik.
Mən yiyirəm.
O da geldi. Bu şekilde.
Sırf kıyma. Ya.
Yiyoruz. Dediğim gibi. Güzel, ben sevdim yalnız.
Alın da şirəlidən çox
Çiğ köftesini sevdim. Şeyleri falan da güzel yani. Böyle bakıyorum tek tek tadlarına. En son şimdi bir tek benim söyleyeceğim gelecekti. Onu bekliyorum. O da gelsin. Onu da göstereceğim size. Benim yemeğim geldi. Ben kendime şöyle kuzu kebap söyledim. Şöyle kuzu pirzola var. İşte kuzu etinden böyle tike var. Kuzu kebabı. Bu şekilde bir yemek söyledim.
Ayten bunu ye. Ayten bunu ye.
Böyle şu şimdi pideden kendime
Mən kebab yeməkdən bıxdım da.
Ama her kebabın başında.
de tadına bakmak için aldım. Öyle yiyoruz. Güzel bir gün geçiriyoruz.
Ayten sen yok.
Azerbaycan'da.
Ye qulağını.
Türkiye'den gelmek isteyen kardeşlerim için de söylüyorum. Ben bu mekana ilk defa geldim. Tanımıyorum, bilmiyorum. Bu bir reklam da değil. Sadece ben gidip yediğim, içtiğim veyahut da gezdiğim, gördüğüm yerleri de sizlere göstermeye çalışıyorum biliyorsunuz.
Yo, yo.
Nerede burası? Nerimanov'da Başkent Restoran diye geçiyor. Olur da Azerbaycan'a gelirseniz Bolt'tan ya da Uberaz'dan, uygulamadan Başkent Restoran yazarsanız direkt buranın önüne gelirsiniz. Ahmet Recepli Caddesi'nin oteller bölgesinin orada. Güzel bir yer.
Yaxşı da acılı.
Rabbim olmayan da yiyemeyen de herkese nasip etsin. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim, biraz sohbetimizi edelim. En son dediğim gibi hesap kaç para geldiyse onu da sizlere göstereceğim. Arkadaşlar dediğim gibi daha önce gösterdim. Şimdi bu şekilde ben hesabı da göstereyim size yediklerimizin fiyatını. Hepsi toplam 100 manat tutmuş. Bu yediklerimiz. Onları da sizle paylaşmış olduk. Yani biz 4,5 kişiyiz. Yani Süheyda ile beraber 5 kişiyiz diyelim. 5 kişi için bence iyi. Güzel bir rakamdı. Sevdik. Hop, kameramızı temizledik ve çıktık. Güzeldi, yedik. Şimdi eve gidiyoruz. Bugün çok da bir şey yapmadık ya, evdeydik. Ondan sonra Rıfat kardeşim geldi. Çalınsıyla beraber evdeydik. Sohbet, muhabbet, kahvaltıdır, çaydır, çorbadır. Sonra dedik akşam yemeğine gidelim. Az önce gördüğünüz restoranta gittik. Mekana güzeldi. Yemekleri de güzel. Yani o tarz bir yer içinde fiyatları da uygun. Pahalı değil. Hani biz 5 kişiydik. Ama hani biz bayağı da bir şey söyledik, size de gösterdim yani. <coughs> İyiydi ya. Güzel güzel. Şimdi evimize gidelim bakalım bugün. Bir sinemaya gidebiliriz belki, Oppenheimer'ı izlemeye. Gidersek belki bir sinemaya gideriz. Onun haricinde evdeyiz. Gitmezsek de evdeyiz. Artık şöyle birkaç gün evde oturmak istiyorum. 2-3 gün çünkü çok bu aralar dışarı çıktık. Yani hatta full dışarıdaydık. Görüyorsunuz her gün dışarı çıkıyoruz. Her gün bir yere gidiyoruz. 2-3 gün evde oturup artık dinlenmek istiyorum. Kapıyı tutar mısın? Kapıyı tutar mısın? Neyse. Hadi görüşürüz artık bugün. Bundan sonraki görüntüler yarından.
Evet, biz şimdi böyle güzel göçek. Bastın mı? Asansöre bindik. Nereye gidiyoruz? Şu bizim bir selfie ışığımız var. Onu geçen gün tamire vermiştik. O bozuldu. Onu tekrar
Yapamadılar ya.
<laughs> Onu vereceğiz. Ondan sonra sen Ayten eczaneye uğrayacak. Oradan markete geçeceğiz.
Ha çocuklar şeyim yok, yüz kremim yok ya, biliyor musunuz? Güneşe çıkmayın. Yüz kremsiz, güneş kremsiz. Çünkü yaşlanıyorsunuz, çabuk yaşlanıyorsunuz ve çilleriniz oluyor. Havalar çok sıcak. Güneş kremi 50 faktör almam lazım. Bitmiş.
Öyle işte. Şimdi onu alacağız. Oradan markete geçeceğiz. Azerbaycan'da market fiyatları güncel olarak nedir? Ufak çaplı bir kaza atlattık.
Tamam oğlum.
Sueda asansörden çıkarken kafasını vurdu kızım ama bir şey olmadı. Kızım benim taş gibi bir şey olur mu ona? Oldu mu sana? Ha? Ama birazcık ağladı. Mız mız.
Başımdaydı.
Başıma kurban olayım.
Başı mı değdi? Oy sana kurban olsun.
Onlara videoyu nasıl ekleyeceksin? Onları YouTube'a ekleyemezsin ki sonra sen selfie yerinden çekiyorsun.
Tamam ben ekleyeceğim. Sen ne yapacaksın? O benim işim ya.
Ama otomatik olarak.
Tamam. Ben yapacağım. Ben şimdi bilgisayarda onu ekleyeceğiz falan. Kırpacağız, yapacağız. Bir de böyle bir şeyimiz var. Nasıl ekleyeceğiz?
Ben de buradan video çekiyorum.
Nereden?
Oradan selfie yerinden.
Çek aşkım.
Ama anne baba sen YouTube'a gönder.
Unutma bir sancak alacağız ha.
YouTube'a çekeceğiz. Ne?
Çengelli iğne.
Ne alacağız?
Çengelli iğne.
Ha, çengelliğini alalım.
Benim her istediğimi alırım.
Öyle. Şimdi çıktık. İlk başta şu selfie ışığını verelim. Şuraya geçen vermiştik. Yaptım dedi. Evde taktık gene olmadı. Demek ki yapamamış.
Ben alayım.
Ya da o an artık oldu da sonradan tekrar bozuldu bilmiyoruz. Şimdi bunu tekrar vereceğiz. Sonra markete geçeceğiz. Evet, selfie ışığını verdik. Şimdi eczaneye mi gireceğim? Şuradan.
<laughs>
Ne? Sonra markete gideceğiz.
Arkadaşlar.
Market fiyatlarını çekeceğiz.
Ama önce market.
Market arabasıyla eve döneriz.
Ha, marketten ara. Evimize taşımayız canım.
Sonra sen gelip hem buradan şey alırsın.
Neyi?
Hem de kimliğini alırsın.
O arayacak adam beni.
Arkadaşlar size bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ne olur benim videoma abone olup like atın ne olursunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Oradayken taktın mı fişe?
Fişe taktım.
Gördün mü çalışmıyor?
Çalışmıyor, gördü gördü.
Ne olur abone olup like atın. Bak size rica ediyorum.
Bak bu kanalı büyüyünce sana vereceğim.
Ya! Büyüyünce ama büyümem uzun sürecek.
Tamam işte o zamana kadar ben takılayım. Büyüyünce sana veririm.
Hadi gelin.
Haydi inşallah büyürüm.
Öyle geldik bakalım.
Gelsene.
Ben bunu demek istiyorum.
Ne yapacağım eczanede?
Haydi inşallah çalışırım.
Sen de gel.
Yani.
Ne yapacağım? Parayı ödeyeceğim.
<laughs> Parayı bana verecek. Şakala bak.